Hadi görüşürüz. Evet, değerli basın mensupları, sizin sualinizden önce dün bir yargıyla ilgili sual tevcih etmiştiniz ama şimdi bakıyorum gazetelerde AKP'nin önerisi, AKP'nin önerisi. Bu uzlaşma komisyonunda her partinin eşit gücü yok mu? Yani AKP'nin önerisiyle MHP'nin önerisi arasında üstünlüğü mü var AKP önerisinin? Ve bugün baktığımız kadarıyla AKP'nin yargıyla ilgili anayasa değişikliği önerisinin içinde ne adalet arayışı ne de adalet anlayışı var. AKP'nin aradığı adalet değil. AKP'nin aradığı bağımsız ve tarafsız bir yargı değil. AKP ilelebet ezeli ve ebedi gördükleri bir kimse için yargı hazırlıyorlar. Ve bu önerisiyle, AKP'nin bu önerisiyle yargının siyasallaşması daha kuvvetlendirilecektir. Adalet arayışı ortadan kalkacak. Haklının hukuku değil, üstünlerin hukuku geçerli olacaktır. Bu yapılanmanın amacı ve hedefi budur. Hak güçlü olmasın, güçlü olan haklı olsun anlayışıyla yapılmış bir anayasa değişikliğidir. Ve bu anayasa değişikliği AKP'nin hukukun üstünlüğünden, yargının bağımsız ve tarafsız olmasından ve adaletin tecellisi gibi yüce ilkelerden bir haber olduğu gayet açık ve net. Bunlar Haşmet Vahab'ın yargısını oluşturmak istiyorlar. Türk milletinin yargısını değil, Türk milletinin adalet arayışını ve anlayışını gerçekleştirebilecek bir yargı değil. Bu yapılanma doğrudan doğruya Kuvvetler Birliği'ni sağlayacak ve bu eksende de vatandaşların bireysel anlamında hak ve adalet arayışına darbe vuracak, düşünce ve ifade hürriyetiyle temel haklarını kısıtlayabilecek büyük güçlerin monopolleşmesini sağlayacak bir öneridir. Bu doğrudan doğruya demokrasiye darbedir.
Bu darbeci bir zihniyetin yansımasıdır. Aynen evren diktası gibi bugün de AKP bu önerisiyle yürütme erkine bağlı, başkan dedikleri güç sahibi insana bağlı bir yargı oluşturmak istiyorlar. Yargı milletindir. Adalet millet içindir. Adalet mülkün temelidir. Hayır, bunlar adalet makamın temelidir. Ya da adalet zulmün temelidir anlayışı içerisinde düzenleme yapıyorlar. Evet, Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz yargı ile ilgili önerilerimizi sunduk. Milliyetçi Hareket Partisi'nin sunduğu öneri kuvvetler ayrılığına dayalı olarak hazırlanmış hukukun üstünlüğünü, yargının bağımsız ve tarafsızlığını sağlayabilecek bir yargı yapılanmasını öngörmektedir. Bir yargı eğer yargıya yürütme etkili oluyorsa yargı siyasallaşmakta, ama bu yargıya kurumlar etkili oluyorsa bu defada kurumsal taassup meydana gelmektedir. O zaman hep beraber birlikte hukuk nezdinde eşit olabilmemiz için yargının bu güçlerden bağımsız ve tarafsız olmasını temin etmemiz lazım. Ama AKP'nin önerisi bunu sağlayabilecek bir yapılanma yerine yargının siyasallaşmasını, yürütme erkinin güdümüne verilmesini sağlıyor. Çok önemli bir darbe teşebbüsüdür bu. Hukukun üstünlüğüne, bağımsız ve tarafsız bir yargının oluşmasına ve adaletin tecellisine yönelik bir demokrasi darbesi, hukuk devletine vurulmak istenen bir darbedir. Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi olarak bir taraftan yürütmenin yargıyı kontrol etmesini engellemek, diğer taraftan da kurumsal çekişmelerin ve kutuplaşmaların yargıya etkili olmasını engellemekle yargıyı bağımsız ve tarafsız bir yapılanma içerisine sokabiliriz. Eğer yargı bu güçlerden ari olarak bağımsız ve tarafsız olursa o zaman adaleti vicdanlarda temsil etme özelliği ortaya çıkar. Ve bu yönüyle bakıldığı zaman yargıyı güçlerin etki alanından çıkartmaya yönelik bir öneri yaptık. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu önerinin içerisinde yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı, hakimlik teminatı, hakimlik, savcılık ve avukatlık mesleğinin nitelikleri öngörülmüştür. Böyle bir yapılanma içerisinde Yargıtay ve Danıştay gibi kurumsal birikimler içerisinde yapılanmış bir yapılanmanın devam etmesini, ancak askeri Yargıtay yerine bunun Yargıtay'da görülmesi gerektiğini ifade ediyoruz biz. Yargıtay bu bakımdan askeri Yargıtay, sivil Yargıtay diye ayrılmamalı. Yargıtay askeri yargıdan gelecek hususlarında temyiz makamı olarak belirlenmelidir. Danıştay da korunmalıdır ve Milliyetçi Hareket Partisi olarak yeni bir kurum öneriyoruz. Anayasa Mahkemesi'ni Yüce Divan olarak gösteren bir anlayış yerine yine yüksek yargıdan seçilen insanların oluşturduğu bir Yüce Divan oluşturulmasını, ayrı bir müessese olarak oluşturulmasını öneriyoruz. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu olarak bugün tek merkezde toplanan bu kurulu iki kurul halinde, Hakimler Yüksek Kurulu ve Savcılar Yüksek Kurulu demek suretiyle bu konuda ikili bir yüksek kurul yapılanmasıyla yargının bağımsız ve tarafsızlığını sağlamak, Adalet Bakanı'nın bu iki kurulun da başkanlığını yapabileceğini ama Adalet Bakanlığı Müsteşarı'nın sadece savcılarla ilgili kurulda üye olabileceğini öneriyoruz. İşte Milliyetçi Hareket Partisi olarak önerdiğimiz yargının amacı ve hedefi bu yapılanmanın erklerin güdümüne girmemesini sağlayacak bir modeldir. Ve bu yönüyle seçim sistemini de daha önce ifade edildiği gibi Yargıtay ya da Danıştay'dan ya bir takım kurumlardan yapılacak seçimi oradaki bürokratik oligarşinin temsilcisi olmaktan çıkartarak nitelikleri haiz olanların yaptıkları bir müracaat ve bu müracaat sonucunda burada Anayasa Komisyonu'nda yapılacak bir kura seçimiyle adayların geldikleri kurumla ilişkisini keserek gücün etkisi altına girmesini engellemek istiyoruz. İşte Milliyetçi Hareket Partisi'nin getirdiği yargı bağımsız ve tarafsız, güçlerin etkisinden arındırılmış gücün etkisi yerine milletin hukuk arayışını, adalet arayışını gerçekleştirecek bağımsız ve tarafsızlığını sağlayabilecek bir yapılanmadır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bizim önerimiz objektif anlamıyla dikkate alındığı zaman adaleti, hukukun üstünlüğünü ve yargının bağımsız ve tarafsız olmasını sağlayabilecek bir yargı yapılanmasını öngörmektedir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak AKP'den temel farkımız AKP, adalet, hukukun üstünlüğü, hukuk devleti, yargının bağımsız ve tarafsız olması gibi hiçbir ilkesi olmayan önerisi yerine aksine İlkelere dayalı bir yargı yapılanması Milliyetçi Hareket Partisi'nin önerisidir.